yüzden kestim yani. Peki memnun musun? Memnunum aşkım şu an. Saçımdan. Bir şey olmaz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Bakın şimdi benim yanımda neler var biliyor musunuz? <gasps> Geliyor. Hazır mısınız? Ceren Viye aşkım, teşekkür ederim. <laughs> Geliyor. Bana benziyor hem de bakın. Turuncu oda. Stella bebek. Stella bebek var ya ama Stella bebek biraz yamulmuş galiba. Stella bebek ağzı şahtı mahtı kaymış arkadaşlar. Saçların arka... Saçları çok... Bu benim en sevdiğim bebeklerim arasında. Ya kafası niye böyle oldu bunun? Çocuğum yapmazsın kafanı. Allah Allah. Heh, tamam. Arkadaşlar saçlarına bakın. Böyle yapayım mı saçlarımı? Stella bebeğin saçların hepsi benim kadar zaten boyu. Baksanıza. <laughs> Çok güzel bir Stella bebek. Bir de şu bebek var. Buna da bir isim koyalım. Evet. Aa bakın. Sihirler perisi. Dur yürüteceğim onu. <laughs> Yürüyor. Gördünüz mü bak. <laughs> Stella bebek saldırısı. Ah! Ya oyuncakçıya gitmek istiyorum artık. Ondan sonra burada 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 bu var. Buna isim koyalım mı? Makyaj mı yapalım diyorsunuz? Aslında bir pov makyajı yapabiliriz ama hemen acilen bir tane bana makyaj seçmeniz, bulmanız lazım. Gidip malzemelerimizi alıp yapabiliriz. Ama ben bugün dedim ki peruklarımı getirdim yanımda. Neden bilmiyorum. Bu yayında deneyeceğim peruklarımı. Ondan sonra bir de bu bebeğe isim bulacağız. Bu bebeği hiç ben çıkartmadım yerinden. O yüzden şimdi çıkartma zamanı geldi. Niye çık? Buna isim bulun hadi. Çıkmıyor ya. Bu çantası. Bu neyse böyle çık. Bu da tarağı. Tokaymış. Pardon. Evet, tokaymış. Ben benim oldu bu. Üzgünüm. <laughs> Burada da bu turuncu yakışmış. Teşekkür ederim. Burada da bu ne?
Bu ne anlamadım arkadaşlar şu an bunu. <gasps> Minişi var. Minişi var bakın. Bakın miniş. Bir miniş buldum burada. Size benziyor bu tatlı bir miniş. Siz benim minişlerimsiniz, tamam mı? Size minişlerim diyeceğim. Çıkırsana miniş. Miniş. Çıkma vaktin geldi annem. Baksana çıkmamak için. Ya arkadaşlar bunları böyle yapıyorlar. Bunları çocuklar nasıl açıyor ya? Nasıl alıyorlar? Miniş oradan çık hadi çık. Ya koparmayayım şimdi yanlışlıkla. Miniş çık artık oradan. <sighs> Bir an koptu sen. Burada bir minişimiz var. Bunun şeyi. yedi üçe ne kadar kal... Char... Char Dison. Teşekkür ederim. O ne öyle? Yeni şey galiba. Yeni bir e, hediye galiba. Çok teşekkür ederim. Toka nasıl yakıştı mı? <laughs> Gülcan mı olsun adı? Hayır, ona farklı bir isim bulalım. Gülcan ismi de çok güzel ama buna farklı bir isim. Hadi düşünün ben bunu çıkarana kadar. Çıkmıyor Allah'ın belası. Rose mu olsun? Rose Stella bebek mesela onun adı. Onun zaten bir adı olduğu için. Aa, bunun saçları niye böyle? Fırça gibi. Bu arada yeni gelenleriniz hepiniz hoş geldiniz. Ha, yedi üçe kaç kaldı diye sormuştunuz ama onu cevaplamadım. yedi üçe son baktığımda dört bin mi üç bin mi öyle bir şey vardı aşkım. Yolda gelirken baktım. dört bin vardı. Ondan sonra e, yayın açtım kapattım. üç buçuk falan kalmıştı. O yüzden takip etmiyorsanız hala ailemize katılmak istiyorsanız girişlerimiz her zaman açıktır ama çıkışlarımız her zaman kapalıdır. Çünkü Merkür anahtarı yuttu ve kusmadı. Ee, bu şekilde yani şuraya tıklayıp takip edebilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum. Beni de çok mutlu edersiniz. Allah belanı vermesin bebek gibi ya. Bir de size çok önemli bir şey göstereceğim şimdi. Şu bebeği şuradan şimdi çıkarayım. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Çok önemli. Bu burada mı kalsa arkadaşlar? Bekleyin ya. Şunu çakmakla yakacağım. <gasps> Ya bebeğin saçları da yanarsa? Hazır mısınız? Anam bebek ateşe gelmesin. Ateşe gelmesin yalnız. Ateş tutmasın. Şu kısmını... Makas şu anda çok uzaktaydı arkadaşlar. O yüzden böyle yapmak zorunda. Kafası kaldı. Bir türlü çıkmak bilmiyorsun.
<sighs> Yaşasın! Yaşasın artık ya. Bu da bizim bebeğimiz. Sa- saçını nasıl böyle yapmışlar arkadaşlar? Ben de yapacağım. Yaparım yani inşallah. <laughs> Saçının arasında hep plastikler kaldı ama bunun kafasına saplamışlar bu plastikleri. Bunun adı ne şu an? Çok güzel bir bebek bu da. Bakın ayakları çıplak. Benim ayak fobim var. Ferhat teşekkür ederim. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar siz yayına bir giriyorsunuz bir çıkıyorsunuz. Ferhat teşekkür ederim. Yayına bir giriyorsunuz bir çıkıyorsunuz. Siz beni yalnız bırakıyorsunuz, yayına girip çıkıyorsunuz. Yayınıma bir kere girince girin de çıkmayın. Çünkü ben yalnız, beni yalnız bırakmayın çünkü. Tüm yayın boyunca birlikte vakit geçirelim. Çünkü ben sizlerle vakit geçirmek için açıyorum. Niye ben şu an çocuk gibi hareketler yapmaya başladım? <laughs> Ama çok tatlı değil mi? Lina, Lisa, Lisa diyorlar. Ne? Lisa, Lisa tipi var sanki böyle bir. Leo, hayır. Hayır gibi ya. O olmaz. Bunun adı ne şu an? Bunun, bu bebeğin adı olacak. Arkada çalan şarkı peki. Çok bağımsız bizden. Huu, eğleniyor muyuz? Bye bye. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Bazen geliyorlar bana biliyorsunuz arkadaşlar. Pembiş. Hayır, pembiş olmasın adı. Çok güzel bir bebek bu. Teninin rengi de çok güzel bu arada. Ben beyazım. O da esmer. Şila. Hayır. Hayır. Lena. Lena olsun hadi, tamam mı? Lena olsun bunun adı. Durmuyor Lena yerinde. Kız. <laughs> Sinir oldu. Tamam, Lena bunun adı, tamam mı? Lena tipi var tam. Şimdi kolunu uzat bakayım Lena. Heh. Kolunu uzat Lena. Çocuğunu da al. Bu da ne bilmiyorum. Bu maske. Anladım. Koronavirüs olduğu için maske bu arkadaşlar. Anladınız mı? Çok alakasız, evet. Maske bu. <laughs> Tamam artık şimdi size bir şey göstereceğim. Bir de perukları deneyeceğiz bugün. Bakalım nasıl olacak. <gasps> Tırnağım kırılmış. Perukları deneyeceğiz hepsini. Şunu çıkarayım artık bir zahmet. Lena, senin tokanı geri verdim aşkım. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Burada bir kutu var. Çok ağır bir kutu bakın. Bunun içinde sizce ne var? Bakın çok ağır şu an. Vallahi ağır. Ne var bunun altında? Ay, ay altında diyorum tövbe, içinde. <laughs> Bunun içinde ne olabilir?
Hayır, peruk değil. Peruk bunun içinde değil. Peruklar burada. Perukları da deneyeceğiz. Ne var bunun içinde? Helikopter. Hayır. Kardeşim helikopter. Papa yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kare hançer yanda. Alkol bir yanda, alkolü elinde. Ceren V'ye teşekkür ederim. Hayır, hiçbiriniz şu an bilemiyorsunuz. İmkansız gibi bir şey aslında. Evet, bir puma kutusu ve içinde bir ayakkabı yok. Hayır. Ağır bir şey. Oyuncak da yok. Hiçbiriniz şu an tahmin edemezsiniz bunu çünkü ben e, bunun içine farklı bir şeyler topladım ve farklı bir şeylerimi koydum. Açıyorum. Şey gibi oldu bu. O açıyorum. Açmıyorum. Biriniz bile bilin. Ama bilemezsiniz ki. Kostüm de yok. Açıyor. Çok kolay bir şey aslında. Çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey arkadaşlar. Bir sürü açıyorum. Bir sürü bir sürü. Baş harfi O. Ha. Niye bu kadar şey yaptım ki şu an, meraklandırdım ki. İçinde ben bunu topladım arkadaşlar bir şeylerimi. Oo. <laughs> Tamam, Allah belamı vermesin. Bir sürü bir oje var. Ay. Bir sürü oje var. Bunların renklerine bakacağız sizle birlikte. Bakalım mı? Neler var acaba? Ben de böyle yıllardır bakmaya bakmaya unutmuşum yani. Neler var ki bunun içinde? Ha, bana gelen ve hediye C F C'den. Bu çok güzel. Bunu takacağım bugün anahtarımı ama burada saklıyorum şu an bunu. Sonra bakın burada Frozen'lı bir simli ve şey var. Bunu hiç kullanmamışım bu arada. Daha açmamışım bile. Kokusunu merak ediyorum ama sizle birlikte bakalım şimdi bunun kokusuna. Sonra burada bir göz bandı var. Ojelerin içinden ayıklıyorum şu an. Bunu uyumak için kullanıyorlar. Ben ama süs için, video için kullanıyorum genelde. <gasps> Simimi buldum arkadaşlar. Burada bir sim var. Bunun gerisi de oje hepsi. Valla fark Barbie parfümü var bir tane. <laughs> Oha, şu an gizli kutu yani. Çıktı da çıktı. <gasps> Burada bir toka var. Çok güzel rengi. Helikopter uçuracağız evet. Hem de ee, o şarkıyı açıp helikopter uçuracağız. Helikopterimiz de nerede biliyor musunuz? Burada. Ama ben bunu yere düşüre düşüre kırdım ya biraz. Çok yere düşürdüm o video için. Böyle uçurduğum bir anda bana geliyor pervanesi değil mi? <gasps> Pat diye indi aşağı. <laughs> Niye böyle konuşuyorum? Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Eğlenelim diye böyle konuşuyorum. Zaten gerçekten üzgün olaylar olup du- duruyor hani dünyada. Ne bileyim böyle haberleri izliyorum. İçim daralıyor, böyle üzülüyorum. Sinirlerim bozuluyor. Yani gerçekten bir ağlayasım falan geliyor. Ağlıyorum da bazen. En azından biraz eğlenelim diye bu şekilde konuşuyorum. Böyle yani. <clears throat> Neyse. Burada da aa ben yıllardır bunu arıyordum. Telefon tripodu. Niye böyle yapıyorum? Hadi ojelere bakalım. Şimdi bir tane kırmızı var. Bir tane daha kırmızı var. Bu simli kırmızı, bu mat kırmızı. Bir sürü kırmızı var arkadaşlar bu arada. Bu ikinci kırmızı, bu, ay pardon bu üçüncü kırmızı, bu dördüncü kırmızı, bu beşinci kırmızı. Bunları bir tarafıma mı sokacağım peki, bu kadar oje almışım aynı renkte. Ama hepsinin farklı tonları. Lütfen kızlar beni şu an iyi anlıyor. Burada da bunlar da kırmızı. <laughs> Hiçbirini sürmemem peki. <laughs> Ondan sonra burada bir bileklik var. Hadi bunu takayım. Buldum ve taktım. Aa, burada da bir parfüm var. Bunu bana Aybüke ablam hediye etmişti. Çok tatlı bu. Çok güzel bir kokusu var bunun. Ondan sonracığıma. Hmm. Burada bir tane... <gasps> Bunu hiç kullanmamışım. Koton'dan almıştım. Çok güzel. Koton'dan bana hediye verilmişti ya da diye hatırlıyorum. Hiç kullanmamışım bunları. Başka kırmızı var mı diye sizin için bir bakıyorum arkadaşlar. Artık yuh diyeceksiniz. Niye bu kadar çok kırmızı ojem var diyeceksiniz. Haklısınız. Sizce bir tane daha çıkar mı çıkmaz mı? Siz bir tahmin edin. Ben de buradan bulmaya çalışacağım. Varsa var diyeceğim. <laughs> Burada hepiniz hoş geldiniz. yedi üçe dört bin kaldı. Takip etmeyenleriniz